Evet, belediye olarak elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda gündemde olan konu biliyorsunuz özel endüstri bölgesiydi. Özel endüstri bölgesi oldu. Maalesef Ereğli'ye çok büyük bir kötülük yaptılar. Bu kötülüğü tabii şimdi hissetmeyecek insanlar da ileride daha çok hissedecekler. Mesela belediye hissetmeye başladı bunu. E, çünkü yıllık iki yüz elli milyon lira bir zararımız var. Ee, bunun dışında bunu sürekli anlatıyorum, bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Esas bizim itiraz ettiğimiz konulardan bir tanesi e, dört milyon yedi yüz bin metrekare bu demir çelik havzası metrekare olarak. Bunun iki milyon dört yüz bin metrekaresi hazinenin arazisi. Yani hazine dediğim senin, benim vergileriyle verilen arazi. İçerisinde on beş dönüm belediyenin yeri var. Benim bildiğim dört yüz elli tane zilliyet dosyası var. Vatandaş hakkı var. Bu hazine arazisini peşkeş çekmek için, bedavaya kapmak için o yap, o yap, bu işleri çok sever. Ee, bedavaya kapatmak için mahkemeye başvurdular. Biz de karşı mahkemeye başvurduk. Danıştay, hayır o veremeyiz dediler. E, hazinede kalacak yer dediler ve birinci etapta biz kazandık. Hazinede kaldı yer. E, ama bunlar özelleşme yaparken ayıplı mal alırlar. Hiç kimse ayıplı malı sevmez biliyorsunuz. Yani bir ev almaya kalksanız, arsa almaya kalksanız hisseli yerlere falan dikkatli girersiniz. Ayıplı maldır o. Ayıbı temizlemek için en sonunda endüstri bölgesine başvurdular. iki milyon dört yüz bin metrekare hazine arazisinin e, bugünkü değeri eksperlerin çizdiğine göre dokuz milyar Türk lirası. Hazine arazilerinde kendi mülkiyetinde olmayan yerlere fabrika, şantiye binaları yaptığı zaman işgalci durumuna düşüyor oradaki iş sahibi. Dolayısıyla e, işgalci durumuna düştüler. dört bin yedi yüz altıya göre, kanuna göre de işgalci durumlarda belediye hudutları içerisinde belediye buna müdahale eder. Belediye yeri alır, Emlak oraya verir, satışını yapar. Tutarın yüzde kırkısını belediye, kırkını belediye alır, yüzde altmışını da devlet alır der. Buna göre de yüzde kırk dediğimiz şey üç buçuk milyar belediye alır, beş buçuk milyar da devlet alır. İşte bizim en çok beklentimiz oydu. Ereğli'yi maddi yönden çok iyi bir noktaya getirmek için e, en büyük beklentimiz o paraydı. Ama bunlar ilk defa bu hazine arazilerin büyük bölümünü rezerv alan dediler. Yani deprem falan olduğu zaman, sel, felaket olduğu zaman Ereğli halkı gidecek, fabrikaların altına sığınacak. Böyle bir numara çıkardılar. Ve peşinden de buraların mülkiyet sahibi olmak için de e, maalesef endüstri bölgesi yaptılar. Muratlarını erdiler. E, halkın yerini kendi mülkiyetlerine geçirdiler. Şimdi on beş dönüm bizim yerimiz var. Para verecekler mi? El mi koydular? dört yüz elli tane dosya var. Onlar ne olacak onları da bilmiyoruz. Hala daha hiçbir şey bildiğimiz yok. Tabii bunun belediye yansımaları belli olmaya başladı. Biz maddi bakımdan büyük sıkıntılar çekmeye başladık. Ee, çok tasarruflu gitmeye başlıyoruz. Mesaileri kestik. Ee, tam bir sıkı politika gütmeye çalışıyoruz. Mesela ben otuzuncu yılıma başladım belediye başkanlığında. İlk defa bu sene asfalt ihalesi yapmadım. Yani bana herhangi bir meclis üyesi rica etse asfalt döküver şuraya, üç metre yere diye asfalt falan filan dökemeyeceğiz. Çünkü asfaltım yok. Bu ilerleyen zamanda sıkıntılar baş gösterdikçe belediyenin başında ben olayım veya başkası olsun hiç fark etmez. Hangi parti olursa olsun istinat duvarı yap diyecekler, istinat duvarı yapamayacak. Yol yap diyecekler, yol yapamayacak. Halk o zaman anlamaya başlayacak. Bu endüstri bölgesine karşı, endüstri kararlarına karşı neden bu kadar çok bağırdığımızı, çağırdığımızı o zaman halk anlamaya başlayacak. Tatbikatı bizzat görerek. Şimdi sıkıntı bir yönden değil, çok yönden. Bu dönem seçilen belediye meclis üyeleri şanssız belediye, yani bir bakıma şanssız, tabii ki şanslar. Ereğli halkının sevdiği insanlar, onda hiç şüphe yok. Ama Ee, icraat bakımından şanssız insanlar. Çünkü ekonomik yönden büyük bir sıkıntının olduğu dönemde benim belediye başkanlığım başladı. Sizin meclis üyeliğiniz, özellikle muhtarlar çok zor durumda olacak. Çünkü onların bütçesi de yok. Onlar belediyeden, özel idareden yardım isterler. Belediyede olmayınca nereden alacaklar? Alamıyorlar zaten. Ee, zor yani bundan sonra. Şimdi tasarruf tedbirleri geldi. Adam alamıyoruz. Bu yaz plajlarda çok büyük sıkıntı çektik. Plajlara adam alamadığımız için, geçici işçi alamadığımız için ee, belediyedeki bütün müdürlüklere bağlı çay ocaklarını iptal ettik. Orada çalıştılar. Belediyede bir takım odacı gibi insanları veya fazlası olan insanların hepsini acemi oldukları halde plajlarda çalıştırarak bu seneyi idare ettik. Yani eleman yok. Şimdi yeni bir hikaye çıktı. Hepiniz bilirsiniz herhalde. İşte emekliye ayrıldığı zaman paraları azalacak, düşecek diye bir söylenti piyasayı sardı. Aslında biz ilgililerle konuşuyoruz, böyle bir şey yok. Çetin Bey konuya, Çetin Yiğit çok hakim, ee, o da biliyor. Böyle bir şey yok ama bu bir sarmal halinde herkesi etkilemeye başladı. Emekli olduğumuzda paramız yılbaşından sonra düşecek diye ve sürekli bir işten ayrılma, emekliye ayrılanlar emekliye veyahut da bir şekilde işten ayrılma için inanılmaz bir ayrılış var. Dün dört tane imzaladım tahmin ediyorum. Yani öyle bir noktaya geldik ki çünkü ayrılanın yerine adam alamıyoruz. Çöpte falan adam azalmaya başladı. Ne olacak? Azalıyor, yerine adam alamıyorsun ki çöpçü alamıyorsun. Tasarruf tedbirleri yasak. Yasak olduğu için adam alamıyorsun ama devam. Mesela mezarlıklarda mezar kazıcı kalmadı. Şimdi makineyle kazmaya başladık. Şeyde, veterinerlikte herhalde Atilla Bey'de üç tane adam bu ay ayrılıyor emekliye tahmin ediyorum. Yani her bölümde bir sıkıntı var. Adam çıkıyor, adam alamıyorsun, yasak. Elimiz kolumuz bağlanmış vaziyette. Yani müdürler neredeyse işçilere, çöpçüye falan ayrılma diye rica etmeye, minnet etmeye başladılar. İşten ayrılma diye, razıyız diye yani. Böyle sıkıntılar. Bu Ereğli Belediyesi'ni anlatmıyorum size. Türkiye'deki bütün muhalif belediyelerin durumu böyle. Ve bunların sıkıntılarını hep beraber yaşayacağız diye düşünüyorum.